Şimdi anlatacaklarım sadece çocuklar üzerinde değil, aynı zamanda toplumu oluşturan bütün bireyler ile ilgili. Çünkü toplum bir bütün ve her birey toplumsal iyileşmeden sorumlu. Toplumun büyük kesimini oluşturan çocukların ve gençlerin en çok hayal kırıklığına uğradıklarını hissettikleri üç tür olay vardır. bir. Okul çatışması. iki. Kişiler arası ilişkilerin yol açtığı aksaklıklar. üç. Aile ilişkilerinde yaşanan krizlerin yol açtığı aksaklıklardır. Herkes büyüdükçe katlandıkları aile, okul ve sosyal baskı da görece olarak arttı. Ve hayal kırıklığı deneyiminin birikimi de hayal kırıklığı toleransında bir azalmaya yol açtı. Hayal kırıklığı toleransı azaldığında üzüntü ve acıyı duygusal olarak çevreye yansıtmak kolay oluyor. Depresyon ve melankoli eğilimi de artıyor. Yapılan araştırmalarda çocuklardaki en büyük hayal kırıklığı kaynaklarından birisi akademik performanstır. Ancak ister aile eğitimi olsun, ister okul eğitimi olsun, bireylere hayatta karşılaştıkları olumsuzluklarla yüzleşmeyi öğretmemekte, aksiliklerle karşılaştıklarında ise çaresiz ve baş etmesi güç bir duruma düşmektedir. Çocukların ve gençlerin gelecekteki zorluklara daha rahat göğüs gerebilmesine aile veya okul eğitimi yardımcı olabilir. Onlarla nasıl yüzleşeceklerini ve bunlarla nasıl başa çıkacaklarını öğrenmek hayatın yönünü etkilemenin anahtarıdır. İnsanlar günlük yaşam eğitiminde hayal kırıklığı toleransını geliştirmeli. Böylece herkes aksiliklerle yüzleşebilir ve hayattaki zorlukları daha rahat aşabilir. İşte bunun için şimdi sayacağım yolları takip edebilirsiniz. bir. Hayata karşı olumlu bir bakış açısı sürdürün. yirmi birinci yüzyılda başarı için birçok faktör vardır. Bu faktörlerden en önemlilerinden birisi zihniyettir. Çünkü bir işin sonucu genellikle yüzde doksan beş zihniyet, yüzde beş yöntem ve tekniktir. Zihniyetin her şeyin temel taşı olduğu söylenebilir. İyi bir zihniyet sizi başarıya, kötü bir zihniyet ise başarısızlığa götürür. Zihniyet bir kişinin yeteneğini etkiler ve yetenek bir kişinin kaderini etkiler. Yaşam kalitesi zihniyetinize bağlıdır. Şu anda iyi bir ruh halini garanti edebiliyorsanız bugünü de garanti edebilirsiniz. Her gün iyi bir ruh hali garanti edebiliyorsanız o zaman yüksek bir yaşam kalitesi elde edeceksiniz. İnsanlar genellikle şöyle der. Akıllı bir kişi öngörülüdür. Vasat bir kişi daha sonra bilir ve aptal bir kişi bunu bilinçsizce bilir.
Bu dünyada başarılı insanların oranı yüzde üç ve ortalama insanlar yüzde doksan yediyi oluşturuyor. Neden bazı insanlar başarılı oluyor? Bazı insanlar yaşamları boyunca yüzde doksan yedi sıradan insanlar oluyorlar. Aradaki fark zihniyette yatmaktadır. Sabit bir zihniyete sahip insanlar genellikle kendi kafalarındayken bir tartışmaya girerler. Bunu gerçekten yapabilir miyim? Batırırsam ne olur? Herkes bana gülecek mi? Bu sesi nasıl susturacağınızı öğrenin. Geri konuşun ve kendinize elbette bunu yapabileceğinizi ve kimsenin size gülmeyeceğini söyleyin. iki. Stres veya travmadan anlam bulun. Stresin kaynağı belirli bir olaydan geliyorsa tüm olayı zihninizde yeniden oluşturmaya çalışın ve başarısızlığınızın büyümeniz için gerekli bir deneyim olduğunu anlayın. Yeniden yapılandırarak, kabul ederek ve gençleştirerek olaylardan değer ve anlam bulmayı öğrenmelisiniz. Bardağı dolu tarafından bakın. Başarısızlıkta bile bir başarı vardır. Burada bir örnek vermek istiyorum. İşe yeni başlayan bir personele bir proje veriliyor. Bu proje ilerledikçe işler sarpa sarıyor. Personel altından kalkamayacağını düşününce birim sorumlusuna gidiyor ve birim sorumlusu onu her gittiğinde sakinleştirip geri gönderiyor. En sonunda bu işin sonucu nereye giderse gitsin sen tecrübe kazanacaksın diyor. Proje bittiğinde personel yaşamış olduğu stres ve travmalardan olumlu anlamlar çıkarıyor. Ve gerçekten çok büyük bir tecrübe kazanmış oluyor. üç. Kendi temel inançlarınızı oluşturun. İster din, ister manevi inançlar veya ahlaki inançlar olsun. Temel inançlarınızı güçlendirmek, dayanıklılık oluşturmanıza yardımcı olacaktır. Özellikle kriz zamanlarında bu inançlar genellikle güçlü bir yol gösterici güç uygulayabiliyor. dört. Öğrenecek bir rol modeli bulun. Taklit ederek öğreneceğiz. Bu yüzden başkalarının zorluklarını nasıl başa çıktıklarına ve hangi becerilere sahip olduklarına bakın ve sonra onları taklit etmeye çalışın. İnsanların tecrübelerinden yararlanın. Durduk yere Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Çoğu insan üç aşağı beş yukarı bizim yaşadığımız sorunları yaşıyorlar. İnsanları takip edin ve size en uygun çözüm yolunu uygulayın. beş. Korkularınızla yüzleşin. Onlardan kaçmayın. Korkuyla yüzleşmenin püf noktası, korku bir panik haline gelmeden önce onu yeniden tanımak ve onunla yüzleşmektir. Böylece beyin rasyonel tepki verebilir. Korkunun üstesinden gelmek için onu öğrenmeli ve anlamalısınız. Bazı insanlar korkuları ile yüzleşmekten korkuyorlar. Aslında yüzleşmekten korkmasalar işler daha da çıkmaza girmeyecek. Bunun yanı sıra yüzleşmekten korkan insanlar korkularından kaçıyorlar ki bu bir çözüm değil. Sadece çözümü erteliyoruz. İstediğiniz kadar erteleyin, eninde sonunda karşınıza tekrar çıkacaktır. Ta ki çözüm üretene kadar.
altı. Sizi destekleyebilecek bir sosyal ağ oluşturun. Sağlam bir sosyal destek ağına sahip olmak dayanıklılık için çok önemlidir. Dayanıklılığı kendi başına inşa edebilecek çok az insan var. Dayanıklılığı artırmanın en yararlı yolunun yakın, anlamlı ve konuşulabilir aile veya arkadaş ilişkilerini sürdürmek olduğuna inanıyoruz. Aile ve arkadaş çevresi insanların olumlu destekleme açısından çok önemli bir faktör. Yapacağınız işlerde sizlere doğruyu ve yanlışları söyleyebilecek bir çevrenin olması sizi birkaç adım ileriye götürecektir. yedi. Yeni şeyler öğrenin ve beyninizi aktif tutun. Beynin işleyişini değiştirmek, gökyüzüne ulaşmaktan daha zor görünüyor. Ama kendi kendine egzersiz yaptığınız sürece yapılabilir. Duygusal zeka, ahlaki bütünlük değerleri, dayanıklılık ve benzeri yetiştirmek, stres tepkisini değiştirmeye yardımcı olabilir. Her şeyin bir öğrenme süreci olduğunu anlayın. Küçük kazançları kendinizle kutlayın ve ne kadar öğrendiğinizi kendinize hatırlatın. Sürekli büyüyen ve öğrenen bir zihniyet geliştirmek için yavaş yavaş kendinize eğitin. sekiz. Kalıcı egzersiz. Araştırmalar bize gösteriyor ki spor yapmak beden sağlığını olumlu yönde etkilediği gibi zihinsel sağlığımızı da olumlu etkiliyor. Uzun vadede düzenli egzersiz insanların stres tepkisini azaltabilir. Ruh halini, bilişi, duygusal düzenlemeyi, bağışıklığı ve genel olarak kendine güveni iyileştirebilir. dokuz. Şimdiyi yaşayın ve geçmişe tıkılıp kalmayın. Bazı insanlar geçmişte yaşadıkları olumlu ya da olumsuz anılara takılıp kalmaktadır. üç yıl önce çok mutluydum. Keşke o zamana tekrar gidebilsem. üç yıl önce uğramış olduğum bir haksızlık beni çok üzdü. Bunun gibi cümleleri etrafımızda çok sık duyarız. Elbette her insanın başına gelebilir bunlar ama şunu anlamalıyız ki o anlar geçti ve gitti. Artık müdahale edemeyiz. Müdahale edemediğimiz olaylara takılıp kalmak bizi ileriye götürmez ki. Götürse götürse geriye götürür. Yapılması gereken geçmişte yaşanılan olumlu ya da olumsuz olaylardan dersler çıkarmak, tecrübe kazanmak ve bunları şimdiki zamanımıza entegre etmek. on. Güç geliştirmek için ilgiden gelen özellikleri anlayın. Eğer sosyal becerileriniz iyi ise kendi sosyal destek ağınızı oluşturmak için daha fazla zaman harcamalısınız. Eğer evde kalmayı tercih ediyorsanız yazmaya ya da en sevdiğiniz sanat hobisine zaman ayırabilirsiniz. En iyi yaptığınız şeyi yapın ve bundan zevk alın ve kendinize bir beğeni verin. Çünkü buna değersiniz. İki tür zihniyet vardır. Biri olumlu ve iyi bir zihniyet, diğeri ise olumsuz ve sağlıksız bir zihniyet. Olumlu ve iyi bir tutum, sadakat ve dürüstlük, iyimserlik ve girişimcilik, savaşmaya cüret, cömertlik ve sevgi, yenilik ve kendini geliştirme gibi olumlu özellikleri olan olumlu bir tutumdur.
Olumlu bir tutuma sahip insanlar hayatta kesinlikle hayalleri ve sürekli yenilik arayışları olacak ve hayallerine ve hedeflerine ulaşmak için sıkı çalışacaklar. Olumsuz zihniyet, karamsarlık, hayal kırıklığı, sinirlilik ve çöküş, düşük benlik saygısından şikayet etme, ilerleme arayışında olmama gibi olumsuz özelliklere sahip olumsuz bir zihniyettir. Olumlu bir tutum hayatta başarı için başlangıç noktasıdır ve olumlu ve iyi bir tutum başarı için gerekli bir faktördür. Olumlu bir tutum hayatta başarı için tükenmez bir itici güçtür. Modern toplum hızla değişiyor. Karmaşık, hızlı tempolu ve iş yerinde baskı altında. Bütün bunlar insanlar üzerinde büyük psikolojik baskılara neden olacak. Bu durumlar karşısında ancak zihniyeti ayarlayarak ve iyi bir zihniyete sahip olarak çalışma coşkusunu uyandırabilir. Potansiyel yetenekleri ve insanların yenilikçi yeteneklerini teşvik edebilir. Ve insanları hayata ve işte öne çıkartabiliriz. İnsanların hayatlarında ister istemez karamsarlık, hayal kırıklığı ve memnuniyetsizlik dönemleri olacaktır. Zaman içinde zihniyetinizi ayarlamazsanız duygu ve kontrolünüzü kaybedersiniz ve kolayca saçma sapan şeyler yaparsınız. Bu nedenle ancak zihniyetinizi ayarlayarak ve iyi bir zihniyete sahip olarak yüksek bir iyimserlik, neşe ve coşku durumunu koruyabilirsiniz.